Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Serimin ismini söylüyorum şimdi size. Minecraft gerçek hayat. Nasıl bir şey bu? Paramız olacak. Ev kiralayacağız. Ev malzemesi alacağız. Falan filan işte böyle. Şimdi hikayemize başlayalım. Ah. Ah. Sonunda bir köy buldum. Burada barınabilirim. Merhaba arkadaşlar. İlk olarak kendime bir ev bulmam lazım burada. Kiralık evler var mı diye bak. seksen beş lira aylık kiralık. Yok, pahalıymış. kırk beş T L olabilir, bir bakayım. Bu ev de çok pis ya. Temizlemesi uzun sürer. Da bilemedim şimdi. Kiracı şuradaymış. Bu da galiba kiralık. Otobüs mü? Tamam, otuz T L. Hem içi de güzelmiş. Bu evi kiralayacağım. Önce biraz köyü dolaşayım ben. Sonra size devam edeyim. Ben sabaha kadar bir dolaştım köyü böyle. Tekrar geldim buraya. Şimdi Allah'ım ya. Dayıya parayı vereceğim. Dayı, ben şuradaki evi alacağım.
Buyur yeğenim. otuz T L ver bakalım.
Ee, tamam. Şöyle atayım şöyle. Veya ben elli lira atayım. Şuradan alayım şunu tekrardan. Şöyle ben elli lira atayım. Hatta yetmiş lira vereyim. Bir dahaki ayınkini verdim. Güzel parayı verdik. Artık bir evimiz de var şöyle. Ufak olsa da güzel bir evimiz var. Serimizin ismi Paralı Hayat da olabilir arkadaşlar. Ben Paralı Hayat koymak istedim serinin ismi. Benim için de ilk bir deneyim olacak. Hayatımda böyle bir şey yapmadım. Evimi daha da büyütebilirim. Hikayemiz var. Ee, şimdi hikayeye doğru gidelim. Evet. Hikaye alanı burası.
Şuraya biraz odun koyayım. Kurtarıcı yıllar iki yıl önce Vilgax'la kapıştık. Sava kapıştığı savaşta Vilgax'ın ordusuna yeni, yenildi ve biz de Vilgax'ın işgal ettiği topraklardan kaçtık. Ama o mitik sona bırakmayıp sakladık. Evet. Burası sanırım Benten'in mezarı. Ne yazıyor? Ben on, doğum tarihi iki bin beş. Kurtarıcı mekanı cennet olsun. Evet. Hikayemiz bu kadarmış. Bu kadar hikaye. Köylüler kaçmış falan filan. Şimdi köydeki dükkanlara falan dolaşacağız sizlerle. Buğday ticareti yaparak daha da para kazanabiliriz. Diğer çiçekleri de verelim. Çiçek toplayınca da para verenler var. Buğday toplayarak para kazanabiliriz. Buğday satacağım. Köydeki buğdayları çalıp köylülere satacağım. Çünkü iki saat etraftan buğday bulmak zor. Mobilyacı var. Hiç mobilya kurmak için bir şeyler yapmayacağım. Ama gerçekten pahalı. iki yüz lira da verseler, on lira da verseler çalışacağım ben vallahi. Şu ana kadar topladıklarım kaç para eder bilmiyorum ama bayağı bir gelmem lazım. Ben gidip biraz da mavi çiçek toplayacağım. Ablalara falan satarız. Çiçekleri ablalara satacağım. Çiftçilere de buğday satacağım. Bayağı bir para kazanacağım. Ben şunları bir gidip satacağım. Evet, biraz yoruldum ama çiçeklerin çoğusunu sattım. Kalanlarını da ekiyorum. Bakacağım kaç T L'm var ama. yüz, iki yüz, iki yüz kaç oluyor lan bu? yedi kere beş kaç? otuz, iki yüz otuz bozuk para falan var. Şöyle bir iki yüz, üç yüz liramız falan var. Bu arada ben bunları Türk parasına göre yaptım. Mesela şunlar yüz lira, şunlar, bunları bozuk para yaptım. Bunlar elli T L. Bu da on lira. üç yüz liramız falan var şu anlık, iyiyiz. Evet, şu tarafta da müze gibi bir şey varmış galiba. Bu ne? İskele. İskele burada. Duyduğuma göre benim evimin yakınında müze varmış. Müzemizde ne var?
Alışveriş yapalım. Yok, buğdayla alışveriş yapmayacağım. Şöyle arabamız güzel olsun. Şimdi geleceğim. Bence güzel. Yani bunu da alabilirim parayla. Ama kiracının arabası sonuçta bayağı bir pahalıdır bence. Köyü hızlıca dolaşabilirim ama sıkıntı değil benim için. Para kazanmak birazcık. Ben biraz daha maden daha çok para kazanırım. Şimdi şu buğdayları satacak adam lazım. Şuradan şunları yapacağım. Usta sen yapıyor musun buğdayla alışveriş? Sen kimse buğday istiyor mu? Yok. Sen neylisin? Acı. Buğday isteyen yok mu hiç ya? Bir de size mobilyacıyı göstereceğim. İlerleyen zamanlarda bu evi tutacağım ben bütün para, bütün paramla. Çok zengin olursam o evde yaşarım. Ne yazıyor? Mobilyacı yataktan kitaplığa kadar yüzde yirmi indirim. Buranın satıcısı nerede ya? Nereye gittin dayı? Alo. Ben şu adamı bir bulup getireyim ya. Heh, gelmiş. Şu tarafta dolaşıyor, görmüşsünüz. Neredesin abicim? Hı. Senin yerin orası. Git oraya. Git git. Evet, ben ne alacağım şimdi? Fırın yüz yirmi liradan seksen doksan lira. Pahalı. Yatak. Yatağımız var. Müzik aleti. Yok, ihtiyacım yok. seksen şuradan tablo. seksen beş. Ben küçük bir tablo alsam. Tablolar bitmiş lan. Bitirmişler tabloyu. Yok. Burada mı yoksa? Gerçi bilmiyorum. Nasıl bir mekanizma yaptın dayı?
Açılmıyor. Evet tamam. Bir tane küçük tablo alacağım ben. Fiyatı seksen beş lira kadar. Hadi bakayım iyisin, senin için yapayım. Ya sandığı koyuyoruz. Kır. Eh. Tamam, variller. yirmi bir lira. Büyü masası seksen T L. Kitaplık artı kitap. Alalım bir tane. elli T L. otuz T L tamam. seksen T L'miz var. Biraz tahta mı alsam? Crafting table alacağım. Bir tane lan, bir tane, bir tane. Kaç lira crafting table? on T L tamam. on lira. elli lira, altmış etti, otuz lira. Kaç etti lan? doksan T L bırakmam lazım benim. doksan lira nasıl koyacağız lan buraya? on, yirmi, otuz, kırk, elli. Veya ben buradan direkt elli lira atayım. elli lira. Bir elli daha buradan attım o zaman. Dayıcım hadi görüşürük. Ben aldım malzemelerimi. Gidiyorum. Yani bence güzel harita. Bence güzel yapmış yani. Ulan ya, musallat olmuşlar ki. Ben kaç saatini bulacağım ileriki bölümlerde ama hiç merak etmeyin. Hazine falan da arayacağım. İnşallah bulabilirim. Bu bölümü burada bitirmeyeceğim yani. Bitireceğim sananlar varsa yani sanmasınlar. Bunu diyorum ben. Buralarda biraz bir şeyler arayacağım. Maden falan. Böyle altın altın bir şey. Bu arada altında bir günümüzdeki altın kadar. Şu an üç tane altın var. Çeyrek altın. Böyle.
Buraya hiç girmeyeceğim ben. Omnitrix'i çok bulmak istiyorum. Ben nerede olduğunu bilmiyorum. Nereye saklamışlarsa. Bir ben mezara gideceğim tekrardan. Etrafına biraz daha bakacağım. Çünkü hiçbir bilgim yok daha şu ana kadar. Bunu kendim oluşturduğum için. Yani ama Omnitrix'in yerini bilmiyorum. Mezar da güzel yapılmış. Kim yaptıysa. Kazsam mı lan acaba? Kazayım mı? Yok lan, ölünün mezarı kazılmaz. Hortlar mortlar adam. Neden merak edecek? Hadi kazacağım lan. Hadi ya, kazıyorum. Ne olacak? Bu ne be? Ne ne?